Of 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 önüm dolu Arslan abi.
Görmüyorum oğlum.
Onlar da beni görmedi. Yarrağı yedik.
Nasıl kepçe info verin.
Önüm hap, önüm bina hap Harun. Önümdeki bina hap.
Aha, Arslan abi önünde bir tane var. Helal helal.
İki daha vurdum, dur var daha.
Bir geldi.
Çok, çok zor durumdayım ben burada. Beş tane vurdum ama.
Bakıyorum, bekliyorum onu, bekliyorum onu.
Loji de burada, haplar da burada. Zorlayacağım binayı. Helal, çok güzel. Hub'ın içindeyim. Hub'ın içindeyim.
Ben de geldim. Kazıyım mı? Kazıyım. Sen koru.
Peki kas.
Abi işaretlesene. Hap burada.
Harun hub'ın içindeyim Harun.
En üstünde mi?
Evet bizim üstümüz bravo.
Hub'ın içindeyiz, kazıyoruz. Ben daha vurdum sanki.
Tamam kafası yok abi. Hub'ın kafasını aldım.
Şimdi öldü.
Beni kıza kadar baksana.
Ne?
Beni kıza kadar.
Hadi be, öl artık.